Torba ile nasıl antrenman programları yapabiliriz diye videoyu devam ediyoruz. Bir önceki videoda ben anlatmıştım. Torbada çalışan zamanda amaç olması gerekiyor. Yani neyin peşindesiniz? Bu videoda biz kombinasyon üretmeyi öğreneceğiz ve torbada hızımızı geliştireceğiz. Bu iki programdan bahsedeceğim. Birincisi ben kullandığım programı bu videoya ben eklerim. O video, o programda ben ayarlıyorum. Her dört beş saniye, eğer amatör ses her yedi saniyede bir ses ayarlıyorsunuz. Ses duyunca siz kombinasyon yapıyorsunuz. Round'u başlattım. Başlatırken kombinasyon vurdum. Tamam. dört saniye mi var? beş saniye mi var? Ben hızlı düşünmem gerekiyor. Ee, nasıl kombinasyon yapmam gerekiyor. Ses duyunca hemen kombinasyon yapıyorum. Girdim. Bam, bam, hoş. Devam ediyorum. Ee, bir sonraki ses duyana kadar. Arada işte dört saniye, beş saniye var. Ben hızlı düşünmem gerekiyor ki nasıl kombinasyon yapmam gerekiyor. Bunu da beş tur yapabilirsiniz. üç dakikadan veya beş dakikadan sizin branşınıza göre. Bir sonraki program hızımızı geliştiriyoruz. Hızı geliştiren zaman da aynı bu programı kullanıyorum. Aynı gene ses arası üç veya beş saniye ayarlıyorum. Ses duyan zaman da tekli veya ikili ben bir kombinasyon vurmam gerekiyor. Maksimum hızlı. Round başladı. Ses duydum. Değil mi? Duyarken giriyorum. Ses duyduktan sonra bir saniye iki saniye sonra yumruk attım yok. Ses duyar duymaz ben hemen vurmam gerekiyor. Ben öğlenen kendi reaksiyonumu geliştiriyorum ve hızımı geliştiriyorum. Ses duydum. Ses duydum. Girdim. Ses duydum. Giriyorum. Bu tarz çalışmamız gerekiyor.